Hepinize merhaba arkadaşlar. Size ya video çekmiştim. Bayağı özlediğim için bugünlük iki tane çekmek istedim. Benim kuzenim var, Cahit. Onun kanalında o Cahit Hit kuzenim çok üzülüyor. Ben 140 aboneyim. O 10 abone. Lütfen ona da abone olursanız çok sevinirim. Kuzenimin en sevdiği futbolcu Neymar Junior. Ama onun forması olduğunu öğrendim. Ben de dedim ki onun ikinci en sevdiği ama bilmiyordum onun olduğunu. Onda Neymar Junior forması olduğunu. Ama ben o zaman bilmiyordum. Zaten Neymar Junior forması yokmuş. Yokmuş bizim Naci abi de. Naci abi, buradan seviliyorsun. Biz ondan sonra Cahit'e dedim ki Cahit'ciğim, senin en sevdiğin ikinci futbolcu nedir? Niye dedi. İşte şöyle bir sürprizim olacak dedim. O hemen anlamıştır diye düşünüyorum. Messi dedi. Goat Messi dedi. Ben de iyi tamam dedim. Ondan sonra paramı kendim biriktirdim. Naci'ye gittim. Dedim ki Naci abi, böyle böyle bana Messi forması lazım. Var mı senin elinde? Yeni sezon forması var, olur mu? Her sezon fark etmez Naci abisi. Sen gene de Messi forması olsun dedim. İyi tamam dedi. Verdi. Şu anda ben size göstereceğim. Bir saniye. Niye? Arkadaşlar, gördüğünüz üzere forma böyle. Gördüğünüz üzere çok güzel. Şimdi bir saniyenizi alıyorum. Çünkü bunun arkasını da göstereceğim. Bir saniye bekleyin. Arkadaşlar, böyle Messi 10 numarası. Bunun arkasında zaten hiçbir şey olmaz. Çünkü diye her formada arkasında hiçbir şey olmaz. Sadece şöyle çizik veya çizikleri olmaz. Yani bunun dışında da yani bu var. Messi forması. Şurasında Apple fotoğrafı var. Apple simgesi yani. Burada da şöyle bir şey var. Burada X man man na yazıyor. Çok şey yazmışlar. Ben okuyamadım. Çok büyük yazmışlar. D diye görüyorum. Yani ben çok okuyamadım. Şöyle düzleştirelim.
Messi'nin 10 numarasında niye şurada şey var ben de bilmiyorum şuradaki şeyi. Ama Messi formasında şu Messi yazan yerin şu noktası yok. Messi değil Messi yazıyordu. Ama bunda niyeyse Messi yazıyor. Yani bilmiyorum niye böyle. Ama kumaş direkt deri Milan değil. Yani param buna yetebildi. Orijinalleri çok pahalı. 1000, 1200 öyle bir civarlarında. Ben bunu 200 liraya aldım arkadaşlar. Kuzenime geldiğime videosunu göstereceğim verirken. Ama bakalım beğenecek mi? Kuzenim buradan izliyorsa selamlar. Yani Naci abi çok teşekkür ederim. Sen bana bu formayı verdiğin için. Bir de Naci abi sen bize hep indirim yapıyorsun. Bunun için de çok teşekkür ederim. Arkadaşlar niye hep indirim yapıyor? Bizim tanıdığımız olduğu için. Ben bir tane ben demiştim ki babama şöyle bir şey demiştim. Baba bir ileride Neymar Junior forması var. Arkaya yeni taşınan Sıraç diye bir kişi var. Orada da onun da Messi forması var. Baba bana da bir Cristiano Ronaldo forması alabilir miyiz dedim. Olur oğlum dedi. Normal forması 200 lira. Ama bana abicim çok sağ olsun 150 TL etti. 50 TL'sini indirdi. Bir tane Dünya Kupası topu varmış. Tamam mı arkadaşlar? O zaman o da 750 TL sağ olsun 350 250 TL indirim yaparak 500 TL'ye indirdi. Arkadaşlar bir de şöyle göstermek istiyorum. Bir saniyenizi alıyorum. Ben tekvandoya gidiyorum. Kuşaklarımı bularsam size göstereceğim. Bir dakikalığınızı bekletiyorum. Arkadaşlar sarı kuşağım şey olmuş. Sarı kuşağımı kaybettim. Size şöyle göstermek istiyorum. Ben yeşile kadar çalıştım. Buradan Hasan hocam, tekvando hocama diyorum ki tekvando hocam maalesef ki ben Saniye ablam gelmiyor artık, beni götüremiyor. Ben de tek başıma gidemiyorum hocam. O yüzden gelemiyorum. Bir de size şöyle bir şey söyleyeceğim. Şimdi Yani kuşak, yeşil kuşak, yeşil kuşakı pençeli bizim yavrular pençeliye pençeliye içinden ne çıktı? Şuna bak abi, kemer çıktı. Yani kuşaklar aslında bir kemer. Normal kuşak dediğiniz içinde ne var merak etmeyin. Bunun aynısı. Yani bu ipten yapılmıyor. Bakın içine kemer koyuyorlar. Burayı da anneme diktiririz artık. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Bu kuşakları biz aslında sarı kuşağım da var ama onu kaybettim. O sarı kuşağım nerede bilmiyorum ama o buradan bunu biz bundan başlıyorsunuz. Sarı kuşak, yeşil kuşak derken öyle gide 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 de siyah kuşağa ulaşıyorsunuz. O siyah kuşak nasıl? Şimdi simsiyah bir kuşak ama bunun 10 katı sertliğinde. Yani bayağı bir sert. Bir adama şöyle kırbaç niyetine vursan orada kızarır. Yani o kadar sert ki. Neyle yapılıyor ben de bilmiyorum. Büyük ihtimalle bunun daha kalınından yapılıyordur. Bu iplerden daha kalınından yapılıyor ve ayrıcalığını en büyük kuşak siyah kuşaktır. Şöyle bir şey demek istiyorum. Burada en sevdiğim hocalardan biri Veli Hoca. Yani Veli Hoca'ya buradan çok çok selamlar. Onu tatil olduğumu özlüyorum. Ama bazen bana kızıyor. O da haklı oluyor. Yaramazlık milan yapıyorum. Ama Ahmet var ya, hele o çok çok kavgacı. Kavga ettiydi. Öğretmen dedi ki bedene çıkmıyorsun Ahmet diye. Ama Ahmet de çok yaramaz. Lan köye gidiyorum diye adam bildiğin kavgada da bir beşi döver. O kadar güzel kavga ediyor ki. Güzel derken yani kavga amaçlı değil. Çok güzel sağlam vuruyor çocuk. Beni bile dövüyor. Ama çok çok güçlü abi. Siz onu dövebilir misiniz? Yorumlara yazın. Ben asla dövemiyorum. Hele birinci sınıfa gidenler ve ikinci sınıfa gidenler Hele onu hiç dövemez. Çünkü Ahmet 3'e gidiyor. Ben de 3'e gidiyorum. Kuzenime buradan selamlar. Bay bay diyorum. Ama size şöyle bir şey demek istiyorum. Yarın 2024'e giriyoruz. Size de yeni yılınız kutlu olsun. Yani yeni yılınız kutlu olsun. Bol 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 kar oynarsınız. Yani bence çok eğlenceli bir gün geçireceğiz hepimiz. Hadi görüşürüz. Bay bay. Buradan selamlar. Seviliyorsunuz.